Şimdi gelelim herkesin kilitlendiği nokta İstanbul.
Ve geldik İstanbul'a. Evet.
Bunu söylemiştim Cem abi. %35,4 açılan sandık.
Evet.
Ankara'da 17'yi görmüştük.
Ankara'da %17. Evet.
İstanbul 11 milyon seçmen, 16 milyon nüfus, %35, üçte birini geçmiş. İstanbul'da daha hızlı ilerliyor. Sen de tecrübelerinle nedenini belirtmiştin.
İstanbul hızlı yapmış işini. Evet.
Adalarla başlayalım dilersen.
Şimdi şöyle bir geneli söyleyebilir miyim önce?
Ha, buyurun, buyurun.
Ekrem İmamoğlu %49,90, Murat Kurum 41,36. 35,4 açılan sandık oranı. Adalarla başlıyoruz. Aslında adalarda da 2,4 ama sonuçları yine de söyleyelim. Doğru. Adalarda Ali Ercan Akbulat %46,59 CHP adayı, AK Parti adayı Uğur Sina Şen 33,69. Arnavutköy AK Parti lehine oy kullanmış gibi görünüyor. %42,59. CHP %37,06. Ataşehir 52,70 CHP, 38,88 AK Parti. Avcılar Ataşehir'de 0,5.
Ataşehir ama çok düşük olmasına rağmen üzerinde konuşacağımız, eğer biraz daha veri olsaydı konuşabilirdik.
Evet.
Çünkü Ataşehir'de mevcut belediye başkanı alınmıştı. Onur Salı Adıgüzel çok tartışmalı bir isim.
Onu gel, evet.
CHP Genel Başkan Yardımcılığı yapmıştı. İlerleyen dakikalarda yeni veriler gelirse...
Merkezin adayı diyorlardı onun için, değil mi?
Doğru.
<laughs> Merkez.
Hatta bağımsız aday olma durumu vardı Battal İlgezdi'nin.
Evet, evet.
Eşi hala hazırda CHP milletvekiliydi. Orada bir kriz vardı.
Kriz vardı.
Tabii çok küçük bir oran, üstüne konuşmaya da değmeyecek bu sonuçlara göre.
Evet.
Avcılar 6.2, Bağcılar'da 3.4 ile AK Parti 58,29, Bağcılar'da Abdullah Özdemir'le, Avcılar'da da Utku Caner Çaykara 52,05 ile ama çok düşük oranlar olduğu için yeni sayfaya hemen geçelim dilersen.
Evet. Bakalım hangi ilçelerde hızlı gitmiş. Şimdi burada çok hızlı oy sayımı görmedik. Mesela bak şimdi Bayrampaşa.
Ve Başakşehir, evet.
Evet. Bayrampaşa %49,44 ile Hasan Mutlu demiş gibi görünüyor şu anda ama açılan sandık oranı %14, AK Parti %42,28.
Eğer böyle olursa bir sürpriz.
Evet, Bayrampaşa için.
Bayrampaşa AK Parti'nin güçlü olduğu ilçelerden biriydi.
Ama %14 haktan. Yani evet.
Henüz çok düşük. Yani hani bu sonuçlar için söylüyoruz. Evet. İzleyicilerimiz ilerleyen saat diliminde de yeni sonuçlar geldiğinde, bizden yeni yorumlar duyduğunda bizi eleştirmesinler. Biz mevcut oran üzerinden yorum yapıyoruz.
Ama başka televizyonlarda şöyle duyabilirler, burada iş bitti falan diye.
Evet, yani öyle değil.
<laughs> Ama bakın şimdi nerede burada iş bitti diyen birini görürseniz bu oran üzerinden bence orayı izlemeyin.
Biz mevcut rakamları söylüyoruz.
Çok basit ve net bir şey söyleyeyim. Hani şu anda meslektaşlarımı eleştiriyor gibi oluyorum ama şu kadarlık bir oran üzerinden kesin sonuç vermek bilimsel değil bir defa.
Ama 35.
Çok net.
yılda böyle bir hak küçük de olsa sizde olmalı.
Var mı diyorsun? O zaman yaptım gitti.
Peki.
<laughs> Başakşehir.
Başakşehir %10'u azıcık geçmiş. %10,1, AK Parti 51,39, Yasin Kartoğlu'yla CHP Mesut Öksüz de 35,90'la onu izliyor. Devam edelim. Beşiktaş çok düşük olduğu için henüz konuşmuyoruz.
Evet. Ama Beşiktaş hani Daha önceki şeylerden sürprizin zor olduğu yerlerden biri.
Sürprizin zor olduğu ilçelerden biri diyebiliriz.
%68 görünüyor zaten.
Evet.
Evet, %2,8 çok az ama bu kadar fark olunca da belki burada hani CHP'nin orada Beşiktaş'ta belediye başkanının kazanma ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz.
Zaten seçim öncesinde de beklenen noktalardan biriydi.
Evet, evet, evet,
Devam ediyoruz B harfiyle. İstanbul'un 39 ilçesi olunca alfabetik olarak devam edebiliyoruz.
evet. Devam ediyor. Beykoz, Beylikdüzü, Beyoğlu, Büyükçekmece, Çatalca.
Bakalım Çatalca'yı belki bana yakın.
Bak ben mesela Beyoğlu'nu merak ediyordum.
Ha buyurun.
Çünkü Beyoğlu'nda da sıkı bir yarış olacağını düşünüyorum. Sayın Yıldız'la az çok bir tanışıklığımız var çünkü. Ve gerçekten Beyoğlu'na çok hizmet etmiş bir isim.
Doğru. Ben de yayın yapma fırsatı buldum.
Evet, %7,6 açılan sandık oranı. AK Parti %35,52 ile ikinci Haydar Ali Yıldız. CHP %54,81 ile Beyoğlu'nda üstünlüğü ele geçirmiş gibi görünüyor şimdi.
Hazır Beyoğlu demişken Beylikdüzü'ne de bakalım.
Tabii.
Çünkü Ekrem İmamoğlu'nun siyaset yolculuğunun başladığı ilçeydi.
Başladığı yer. Tabii.
Orada %10'a yaklaşmış ciddi bir fark var. Belki bu fark siz ne dersiniz bilmiyorum ama iki katına ulaştığı için de kapanması zor olabilir.
Evet.
%61,39'la Mehmet Murat Çalık ilk sırada, Mustafa Günaydın AK Parti adayı 29,81 ile ikinci sırada. Beylikdüzü'nde durum CHP lehine görünüyor. Çatalca'da %15'e yaklaştı. CHP Çatalca'da Erhan Güzel'le %53,95'le ilk sırada görünüyor.
Hak'tan belki şunu da vurgulamak lazım. Şimdi bazen bunu atlıyoruz. İstanbul çok kozmopolit bir yer. Dolayısıyla her ilçede aslında her kesimden insanlar var. Belli yerlerde belli kitlelerin yoğunlaştığını söyleyebiliriz. Özellikle kıyı şeritlerinde ama. Dolayısıyla bu oranlarla belki net bir sonucu söylemek için erken olabilir. Sadece eğer fark küçükse, ama fark büyükse evet üzerine en azından yüksek ihtimal deme durumumuz var.
Var. Şu ana kadar da ilk iki sırada AK Parti ve CHP'yi gördük.
Diğer bir...
Henüz bu iki partinin arasına bir parti giremedi.
Evet. Dışında evet başka bir parti yok.
Şunu da görüyoruz Cem Öğretir, belki üzerine siz de bir şeyler söylersiniz. Ankara'da ve İstanbul'da 3. sıradaki adayın anlamlı bir oy oranı alamadığını görüyoruz.
Evet.
Yani büyük şehirlerde iki partiye, AK Parti'ye ve CHP seçmenlerin yoğunlaştığını, o diğer partilerin örneğin İstanbul'da 3. isim Meral Danış Beştaş biraz önce baktığımızda 1,99'du.
Evet, DEM Parti.
O da 3. sırada.
Bu durumda mesela İYİ Parti adayı Buğra Kavuncu daha da aşağıda gibi.
Zafer Partisi adayı Azmi Karamahmutoğlu konuşuluyordu.
Evet. Azmi Karamahmutoğlu, evet.
Onların da altta olduğunu görüyoruz.
Evet.
Bu tabloda dikkatimi çeken oydu benim.
Aslında arkadaşlardan rica etsek ona bir baksalar hakikaten. Bir ara diğer partilerin de oy oranlarını bir görelim.
Bakalım.
Şimdi değil elbette ama hani bir ara onu da verirsek iyi olur.
Bakalım. Onlara da bakalım çünkü anlamlı.
Evet.
Ankara'da da benzer bir tablo var.
Çünkü oradan şunu çıkartabiliriz. Yani İYİ Parti seçmeni acaba CHP'ye mi oy verdi?
DEM Parti seçmeni
Hani Özgür Özel'in söylediği o ittifak, hani Türkiye İttifakı diyordu ya sözünde. Acaba oluşmuş mu, öyle bir şey mi var?
oluşmuş mu?
Yoksa AK Parti'ye mi gitti? Belki o yorumları da yapabiliriz.
İzmir'e bak.